bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir şeklinde devam eden sayı dizisine Fibonacci sayı dizisi denir. Bilindik bir sayı dizisi. Fibonacci sayı dizisinin n'inci terimi Fn ile gösterilmek üzere Fn artı Fn artı bir eşittir Fn artı iki. Yani bunun anlamı ne arkadaşlar? Herhangi iki ardışık terimin toplamı bir sonraki terime eşit. Bakın iki artı üç, beş, üç artı beş, sekiz, sekiz artı on üç, yirmi bir, on üç, yirmi bir, bir sonraki otuz dört, otuz dört, yirmi bir, sonra elli beş, bu şekilde devam ediyor. Buna göre denmiş F on sekiz artı F yirmi iki toplamı. Şimdi şöyle bir şey yazalım öncelikle. Yani mesela F on sekiz ile F on dokuzun toplamı F yirmi yapacak. O halde ben F on sekizi F yirmi eksi F on dokuz diye yazabilirim. yirmi ikiyi de kendinden önceki iki terimin toplamı F yirmi artı F yirmi bir şeklinde yazabilirim. Hemen düzeltelim. Bakın benim elimde şu an iki tane F yirmi geldi. F yirmi biri de F on dokuz artı F yirmi diye yazarsak zaten soru bitmiş olacak. Çünkü buradaki eksi F on dokuz artı F on dokuzu götürecek, elimde üç tane F yirmi kaldı. O halde cevabımız üç F yirmi B şıkkı olarak gelecektir.